I smell a rat.
Let's go kick some.
Another round. I'm ready to serve. Whoopsie. Happy to serve. Oops, my bad. It's perfect. Two customers. Oops, my bad. Ready for another?
Another round.
Arkadaşlar şu anda saat dokuz olduğu için böyle <clears throat> konuşabilirim anca. Yani yazayım mı bilmiyorum ama neyse böyle konuşayım. Yani duyabildiğiniz kadar duyun. Ben böyle konuşacağım maalesef ki. Evet. Yani yazarak konuşmayayım. O beni gıcık ediyor. Yani zaten ana menüde yazarak konuşuyorum sadece. Burada konuşmak istiyorum. Video heyecanı olsun diyorum kendime. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burada yanlışlıkla <laughs> ne yaptığımı bilmeden durdurmuşum. Şimdi düşük karakterler girdik. Şimdi daha kolay alırız diye düşünüyorum.
Evet, daha kolay alacağız. Evet, Sprout var ya. Hani gizemler böyle daha çabuk çıkıyor ya. Ee, bu kupalarda. O yüzden. Öyle. Sprout daha çabuk çıktığı için öyle. Şöyle yaptım. Hadi. Öleceğim. Öl. Allah'ım nasıl bir vurmaktır o. Oha. Neyse. Yok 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 yok. Ölürsün abi, ölürsün. Nasıl bir at artık. Hello. <laughs> Neyse, şimdi okumakla uğraşamayacağım. Hayır, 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 hayır. Hayır, ölmeyeceksin. Hayır, hayır. Dalma. Bak lütfen. Ben öleyim ama sen ölme. Yani böyle. Böyle olması gerekiyor. Hadi bir tane daha vur. Efsanesi. Çok iyi. Allah. Sen var ya. Ulan. Ulan Dayna. Ulan Dayna. Abi. Allah'ım ya. Ben tek mi oynasam? Şimdi. Yok, Barley'i yapacağım zaten. O eninde sonunda yapılacak. Şimdi ben hangisini on beş yapan? Yani bu uygundur da Piper. Piper. Piper'ı yirmi yapmıştım ben. <clears throat> Unuttum ya. sekiz bit de olmaz ki. sekiz bit meteora yakalanıyor. Ya Barley yapalım. Dur arkadaşlar, ee, şu arkadaşımı uyarayım. Evet arkadaşlar, ee, söyledim ee, kupa kasacağım ona videoda. Söyleyince tamam dedi o da. Şimdi yok, bu botlar değilmiş, bir an bot sandım. Hop hop, öldün öldün öldün. Öldün, çık. Şuradasın şuradasın, kaçma. Diyeceğim de yok. Kaçalım, biz kaçalım. Oh, nefesimi tuttum. Nefesimi tuttum. Ne çık, ne gıcık çıktım be. Tikim ya. Tikimle oynama anasını. Yok, orada kimse yokmuş. Arkadaşım bir tane kill öldürdü. Ama ölebilir. Ölebilir. Aksesuar. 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 Tik.
Falan. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu nasıl bir kalabalık? Balık balık. Bam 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 bam. Tamam, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şöyle saldırdık. Hadi yaparsın. Buradan <laughs> buradan. Allah. Ne oldu orada Allah. Neyse, en hızlı şurada kasılır. Heh, dur, savaş topu açsın. Tamam, çok iyi. Evet. Savaş topu iyidir ya. Belki sizlerle birlikte kulübüme gelirseniz sizinle beraber kupa kasabiliriz. Hem de yüksek kupalarda. Siz istediğiniz boyutta. Sizinle kasabiliriz. Evet. Geçen bölüm hani e, hevcesiyle <laughs> yıldız oyuncu olmuştum. <laughs> Gıcık oldum ya. O videoyu da izlemediyseniz hemen izleyin. <clears throat> Bir önceki video. Emiz bot. Emiz bot sıkıntı yapar o. Emiz bot birazcık sıkıntı. mister P de bot lan. Evet. İki tane bot var şu anda. Oha. Abi botlara karşı bunlar olmaz. İmkanı yok. Arkadaşlar. Üf. Şöyle. Evet arkadaşlar. Ee, bir şey. <clears throat> Bu şeye girdim. Ee, nedir adı? Bu hmm, görevlere girdim. Bir bakayım dedim. Yeni dedi. Ben de Crow'la oynayacağım. Crow'la on iki düşman yok et diyor. Şimdi on iki düşman yok edelim ya. Kolay. Zaten ben yirmi dokuza ge- geleceğim. Onun için birazcık iyi oldu bu görev. Of, en son kaybetmiştim ya. O yüzden bana botlar verdi. En son kaybetmiştim. Zaten kupamdan belli. Oh, oha. Yavaş lan, yavaş yavaş. Yavaş.
<laughs> Ben ona ateş ederim. Sen nereye ateş ediyorsun? Ateş ediyor ya. <laughs> Allah'ım. Öyle. Neyse. Oha. Ama cidden. <clears throat> Botlar, botlara nerf gelsin lütfen. Supercell. Supercell lütfen. Please. Please, please, please. İkili ben almam lazım. Abi o ikinci ben... Ah. Barley öldü. Barley'i ben öldürdüm. İki kişi şu anda garanti yüzde yüz öldürdüm. Diğerlerini saymadım. Gel lan yiyor mu? Ha? Ha? Yiyor mu? Nasıl bir ses çıkarıyorum ya? Tamam bak. Şu ikisini ben öldürmem lazım diyecektim, ölmedi. Arkadaşlar ben en şu arkadaşıma söyleyeyim en iyisi. O bilsin ne yapacağımı. Ondan sonra çin çin. Nasıl öldüm ya? Brock orada saniyesinde mi vurdu? Galiba öyle bir şey oldu. Ben öldüremedim mi? Hayır, şaka mı yapıyorsun ya? Hayır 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 hayır. Ben iyi, en iyisi söyleyeyim. Evet arkadaşlar. Ee, arkadaşıma söyledim, ben canlarını azaltırım dedi. Ondan sonra ben öldüreceğim. Bence iyi. Hop. Rico Rekt X X X. Şöyle hadi. Ah. Gol yedik. Kötü oldu. Hadi. Şu Frank'i öldüreyim. O aradan çıksın. Hem de görev tamamlarız. Tam çok iyi. İnşallah otuzuncu kademede inşallah satın alabilirim Brawl Pass'i. Ya da Brawl Pass yolundan mı alsam? Tam bilmiyorum. Brawl Pass yolundan elmas alabilirim belki. Ama pek de emin değilim ya. <laughs> Trollendi. Dynamike onu trolledi abi. Çok iyi. Vaça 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 vaça. Onu ben öldürmem lazım. Öldü. Öldü. Öldü artık. Öl artık ya. Öldü artık ya. Şaka gibiyim ya. seksen can ne demek ya. <clears throat> Hadi öl şükür. Öl yani.
Şarjım dört zaten, arada bir kararıyor. Şarjda oynadığım için. Yani videoda çıtır tam olmasın diye şarjda oynuyorum. Hop öldüm. Aa, ultiyle atabilirdim. Ultiyle atabilirdim. Abi ne yaptım ben ya? Hadi. Hadi. Aça. Aça, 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 aça. Tamam, ben öldürdüm. Şükür. Şu anda amacım kupa kasmak değil. Onu da söyleyeyim önceden. Ben şu anda görev yapmaya çalışıyorum. Tamam, ben öldürdüm değil mi? Ben öldürmem lazım. Tamam. Sen de öl. Ben de öldüm. Helalsin Mortis. Helalsin. Helalsin. Yaşa be. Helal olsun. Tamam, çok iyi. Zıpladım. İyi bir kaçış. Evet. Oh, çok kötü. Ölüyordum ha. Havada bitirsem mi lan? Havada bitirdim. Tamam, çok iyi. Şu anda helal olsun. Abi bak. Beleşçi yazın. Lütfen yazın bak. Lütfen yalvarıyorum. Çünkü beleşçi. Evet, yüz tane gelsin. Bir tane daha görev vardı. Görev var diyeyim. Evet, tamam, açmış. Fark etmedim. Şimdi burada kill almam için evet, bu olay iyidir herhalde. Diyeceğim. Dur. Hazır verme. Tamam. Dayna, Dayna. Ay, ay. S C. Barley alacağım. Barley'i de bugün herhalde on beş yaparım. Valla gide gide kupa manyağı oldum ha cidden. Gide gide kupa manyağı oldum. Bizim kupa, bizim takım birazcık kötü. Hı, ortaya giden ölür. Aa, ben de öldüm. Vallahi ölüyormuş. Lan Carl ne yapıyorsun ya? A F K şimdi. Üf.
Oğlum <laughs> nereden çıktın manyak? Tara oradaymış. Fark etmedim. Abi ne yapıyor bu Tara? Bot. Bot da değil abi. Bot değil. Ne yapıyor bu? Değişik. Şu şarj kablosu da bayağı yavaş ya. Hiç sevmiyorum. Heh, şükür öldü Tara ya. Abi elmaslar. Elmaslar. Elmaslar abi kazanmamız lazım. Kazanmamız lazım. Kesin. Abi elmas abi. Tara alacağım. Tara alacağım. Arkadaşlar ben bu görevi tamamlayıp geleyim. Maç sonu ekranına kadar. Şöyle. Evet, bu kadar. Evet, gördüğünüz gibi tamamladım. Tamamlandı diye de yazayım. Anlasın. Tamamlandı. Arkadaşlar genellikle video böyleydi. doksan dört kupa kazdık. Bence iyi. Bence iyi yani. Güzel kastık. Dükkanda bir şey vardı galiba. Onu mu görmüştüm? Yanlış görmüşüm. Sprout da <laughs> orada duruyor. Yani genellikle video böyleydi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye. <laughs> Bye bye.